Diyor.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kardeşimle Roblox oynuyoruz. Evet, kardeşim yanımda. Bir şey demek ister misin Yusuf?
Hayır ama abone olmayı unutmayın.
Tamamdır. Şimdi bugün e, polisten, polislerden kaçmaya çalışacağız. Biz mahkum olacağız. Bakalım kaçabilecek miyiz?
Aa,
Baştan <laughs> bizi hapis.
hapiste kaldım. Abi sen kaçıncı kattansın?
Ben ikinci kattayım.
Ben sıfırıncı.
Ee, ama bence ilk günden kurtuluruz. Bilemiyorum. Zaten birazdan kapılar açılır.
Yok ya, ben uyuyacağım biraz.
Bu oyunda şöyle bir şey var. Gece oluyor ama yatağa yatamıyoruz. Ha, tamamdır. Gel bakalım, şimdi yemek vakti diyor.
Neredesin abi? Heh, gördüm.
Evet, bu da benim kardeşim. Gel bakayım bu tarafa.
Aa, aa!
Gel buraya. Gel buraya. Mavi saçlı olan. Mavi, dur bakayım. Şu mavi saçlı olan. on iki F B yirmi iki.
Zıplayan benim.
Zıplayan o. Şimdi bu kapıyı da açarlarsa çıkacağız. Hiç yemek yemeye gitmeyelim. Açsanıza gel. Hadi gel gel gel.
Ben açtım. <laughs>
Tabi tabi. Gel. Şimdi polislerin,
Kaç abi?
polislerin yanında duralım ki.
Nerede?
Bir, bir adam bak baga bak. Ne güzel şey yapmış.
Nasıl çıkıyor? Aa.
Nasıl yapıyorsa. Neyse biz şimdi dışarıya çıkıp mahkum ol şey olacağız.
Tamam.
Şuradan göstereyim. Ee, biz şu anda mahkumuz. Ee, suçlu olacağız. Suçludan da diğerleri, diğerlerini kurtaracağız.
Abi bayıldın. Hayır. Beni öldürüyorlar.
Neyse bir tane silah almamız şart.
Hayır abi ölüyorsun.
Şeye geçelim en iyisi.
Ölüyorsun. Ben hiç ölmedim. Canım gitmedi.
Tamam gel istersen Yusuf.
Geldim. Aa, beni de bayılttı.
Şurada dursan.
Öldürüyorlar. Öl, ölmedim.
Koş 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 gel şuraya. Oturalım bari.
Aynı gücümüz var.
E şuraya oturalım da kal çok fazla. Bakalım kaç kişiler. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz kişiler. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş kişi de biziz. Hadi bakalım. Polislerin ön...
Ben çöpün içine geçeceğim.
Evet, çöpler çöpe geçer.
Hayır. Ben çöp değilim.
Zaten değilsin.
Benimle dalga geçmeyi bırak.
Şimdi bir tane silah bulabilirsek iyi. Herkes buraya kaçmış.
Geliyor.
Hadi herkes buraya. Bir tane şey alalım.
Ölür şunları. Bıçak alalım. Bıçak.
Tamam gel gel, burada sopa var, sopayla. Sorry.
Bir tane şuradan alalım.
Ay.
Gösterme fazla, gösterme. Yanına gidince vuracağım. Bu ne ya? Böyle polis mi olur? Öldürdüler.
Öldü.
İşte karışırsak öldürüyorlar ya.
Ama ben ben ölmedim.
Tamam, sen vurmaya devam et. Bir, bir tanesinden silah falan bulursan. Öyle bir anahtar bulur, bulursan direkt üzerine al.
Hemen alacağım. Hayır o bile.
Hadi benim kameramdan izliyorsunuz. Ne haber?
Ne?
Bekle, üzerine çıkacağım. Üzerine dur. Şimdi bekle, bakıyorum. Kart var mı diye bakıyorum. Dursana.
Aa, işte bu durdu.
Thank you. Of ya, birisinde yok mu? Ya bari şurada oturalım. Ya hiç kart yok. Nasıl bir haritaya düştüysek artık.
Öl, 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 öl.
Şurada bu ne? Ham bıçağımış.
Aa, ben öldürdüm.
Bekle, ben şimdi onlardan intikam için geliyorum. Ha! Öldüm.
<laughs> Ben buradayım. Aa, adama bak.
Of ya.
Aa, bayıldım.
Sen de öldün.
Tekerlekli arabasıyla öldürdü adam beni.
Hadi ya, kaçabilelim artık. Kaç.
Ben şu anda burada spor yapıyorum.
Aa, ölecek, öldü bir tanesi. Artık öldü. Ölecek polis ölürse. Aa, silah aldım, silah aldım, silah aldım. Silah aldım.
Silahım yok.
Ben silah aldım. Şu polise şey. Bana vuruyorlar, beni koruyun.
Silahım yok.
Öldürdüler.
Ben öldüremem.
Oo. beş dakikadır yakalayamıyorlar.
Beni öldürme abi.
Ha, bir tanesi daha ölmek üzere. Bir tanesi daha ölmek üzere. Bir tane sıkarlarsa ölür. Bir, bir sıkmalık kalmış. Şuna bir tane sıkın. Sıkın bir tane şuna. Öldüm.
Evet öl. Kart çıktı. Kart çıktı.
Hemen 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 gel. Hemen gel.
Aa, av, av var.
Ya. Kart çıkarsa hemen şuradan çıkacağız.
Merak etme abi. Öl, öl, öl.
Biraz yaklaş da konuş, yaklaş da konuş.
Öldürdü ya. Aa, ben içeride kaldım.
Öf, zaten dışarıya çıkabilirim.
Kapı açıldı.
Şu X altmış dört ölse dert kart yiyeceğiz.
İlk gördüm.
Bro. Ya hadi artık öl.
Ben burada şey yapayım. Güneş yapayım.
Ha, bakın. İlk polis para Amerikan.
Nerede? Neredesin abi?
Üf. Burada dolaşalım ki polis falan olursa.
Evet, kart alalım.
Neredesin Yusuf?
Şunu öldüreyim.
Ah Yusuf burada.
Ben öldürüyorum. Ah.
<laughs> Bıçakla.
Evet.
Aha kart düştü mü? Ya şansıma bak ya.
Hayır. Aa, öldürdü. Merdivenden çıkıyorum, öldürdü.
Şu bacon. Bacon'u öldürün. Vur.
İçin ben şu anda yemekhanenin içindeyim. Bak.
Bu bacon da beni öldürecek gibi duruyor.
Ben buradayım.
Şurada.
Ben abi, abi ben buraya geldim.
Koş koş koş. Koş çık, beni de kurtarırsınız.
Tamam.
Koş, Yusuf çıktı. Yusuf, Yusuf.
Hayır.
Bak Yusuf şu anda burada. Çıktı, hadi çık. Çık çıkabiliyorsan çık. Çık ve reset çek.
Biraz çekeyim mi?
Daha değil. Daha değil. Şimdi git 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 git. Yusuf kaçtı. Şimdi reset çekebilirsin. Reset çek, seni yine şeye göndersin. Evet.
Burada mıydı?
Evet oraya bas. Evet Yusuf kurtuldu. Yusuf kurtuldu. A K.
Sizi yakalayacağım.
Şimdi A K falan al, buraya gel.
Merak etmeyin. Tamam. Merak etmeyin.
Şimdi.
Karşınızda Yusuf Bey.
Aha bit, ben de çıkacağım. Şuradan çıkabilseydim giriyordum ya.
Ben oradan çıktım.
Öğle yemeği, öğle yemeği bak ben buradan çıkamadım. Ya yardım edin de.
Aa, bir arkadaş da burada.
Dur şuradan. Heh, tamam. Heh, abicim hadi beni çıkarsana. Bak şu şu çıkart değil mi? Şu. Şu el.
Aa, o beni çıkarttı.
Evet ben de çıktım. Ben de çıktım. Ama burada vururlarsa <laughs> gene.
O beni çıkarttı.
Bekle Yusuf, orada bekle. Ben de geliyorum.
Aa, araba çıkarttım birisine.
Bekle Yusuf, ben de geliyorum.
Bekliyorum.
Yes. Kaçtık kaçtık kaçtık.
Yani buradayım.
Şuradan çıkayım da şimdi. Aha polisler var. Aha. Aha tutukladılar beni. Tutukladılar işte ya. Tutukladılar.
Çok güçlüler.
Kaçamadık. Kaçamadık.
Ama ben zıplaya zıplaya gittim ki.
Kaçamadık. Ben de zıplaya zıplaya gittim.
Bir de bıç bıçağım vardı.
Tekrar, tekrar çık çıkacağım. Şu polis şu polis bizi çıkartıyor.
Kimse benim abime vuramaz.
Şimdi bir, burada
Gel lan abi. Seni kurtaracağım.
şimdi ben çıkıyorum. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Çıktım. Tamam. Bir tane polis var, bizi çıkartıyor. Teşekkürler. Teşekkür. Bizi direkt çıkartıyor. Ha, bir tane bir tane daha geldi. Şimdi beni bulur, bana bulur. Bak beni buldu, gördünüz mü? Tabii kaçtım. Kaçtım. Hapishaneden kaçtım. Direkt reset çekeyim. Şimdi öldürürlerse. Ha, reset çektim. Kaçtım. Kaçtım. Kaçtık. Evet kaçtık. Hadi bakalım.
Oley!
Hadi bakalım. Şu anda suçluyuz. Bu polis mi? Şuna sık bak.
Evet. Dikkatli ol.
Aa, polisler geldi. Polis. Evet polis. Polisler geldi.
Merak etme, ben sizi kurtaracağım orada.
Aman hayır, sen çık sen çık sen vuramazsın. Aa, ölürsün bak ha.
Tamam, merak etme.
Kaçmayın gelin. Aha gittim. Ben de gittim. Ama arkadaşlar oyunun amacına ulaştık. Kaçabildik hapishaneden. Kaçabildik. Ama yine de öldük. Sıkıntı yok. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla kardeşimle video istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.